Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Telegram grubunda da söz verdim sizlere. Kendi boğa piyasasında nasıl bir al sat stratejisi yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Fakat bu al sat stratejisi için ben sepetimin hiçbir şekilde satışını, alışını değiştirmiyorum. Bu sadece dostlar benim minik miktarda ayırdığım bir parayladır. Yani sepetimin %5 ile falan al sat yapıyorum diyebilirim. Unutmayın, boğa piyasasında çok fazla al sat yapmak tehlikelidir. Bunu da sizlere hatırlatayım. Şimdi bu videoda görebildiğiniz gibi bu hafta yaklaşık son 14 günde diyelim biz buna güzel kazançlar elde ettim. Sadece bu stratejiyi kullandım. Bu stratejide herhangi bir price action olsun, order flow gibi şeyler sizlere göstermeyeceğim. Çok basit şekilde sadece geri çekilmelerde yukarı yönlü trende dahil olmayı göstereceğim. Coinleri burada ne zaman isterseniz bakın longlayabilirsiniz, isterseniz de spot'tan alıp satabilirsiniz. Ne kadar elimizde tutuyoruz derseniz de 1-2 gün elimizde tutuyoruz dostlar coin'i. Bunun da sizlere belirteyim. Açıklamada Telegram sohbet grubumuza da katılabilirsiniz. Haydi videoya başlayalım. Kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Geçenki son düşüşten sizlere örnek vermek istiyorum dostlar. Burada hatırlarsanız Bitcoin 103 bin dolar seviyesinden yaklaşık olaraktan 90 bin dolar seviyesine hızlıca iğne attı. Şimdi Bitcoin tarafında böyle bir geri çekilme yaşandıktan sonra tetikte oluyoruz ve hemen Bitcoin dominansını açıyoruz. Eğer Bitcoin dominansı da düşüyorsa dostlar, eksideyse, en azından eksisi de artıyorsa, bu şekilde Bitcoin dominansında da aşağı doğru fitiller görüyorsak bu bizim için altcoin'ler tarafında poz açacağımızın bir emaresidir. Şimdi baktığımız bir gösterge budur. Bitcoin sert bir düzeltme yaparken, longçuları patlatırken Bitcoin dominansının da düşmesi bizim için zorunlu dostlar. Artmaması da olabilir. Örnek veriyorum, yatay seyretmesi de olabilir. Yani çok yükselmemesi gerekiyor. Sadece yukarı yönlü sert şekilde mumlar atmaması gerekiyor. Eğer yukarı yönlü sert mumlar atıyorsa altcoin'lere değil Bitcoin'e güzel bir yerden giriş yapacağız. Bitcoin'e nasıl giriş yapacağız? Altcoin'lere nasıl giriş yapacağız? İkisini de farklı yolla göstereceğim. Bakmamız gereken ikinci gösterge ise dostlar CoinGlass'tan görmüş olduğunuz gibi biz burada likidasyon Isı haritasına bakacağız dostlar. Isı haritasında da likidasyon temizliği yapılmış mı? Buraya bakıyoruz. Bakın bu bölgelerde likidasyonlar var, alınmış. İşte 90 bin dolar, 89 bin dolar bölgesinden geri dönüş sağlanabilir diyoruz. Dediğim gibi eğer Bitcoin dominansı aşağı doğru kırılıyorsa burada Bitcoin'e değil altcoin'lere işlem açıyoruz. Bitcoin dominansı da artıyorsa Bitcoin'e işlem açıyoruz. Şimdi diyelim ki biz altcoin'lere işlem açacağız. Hemen tekrardan sizlere chartımı açıyorum. Mesela görmüş olduğunuz gibi 6 Aralık'taki düşüşte ben Mina'ya işlem almıştım. Bunu da sizlere paylaşmıştım Telegram grubunda. Bunun da nedenini sizlere bu şekilde gösterebilirim. Bakın burada 3. temas kuralı çok önemlidir. Yani ben zaten kripto piyasasında price action vesaire cart curt'tan ziyade evet order flow daha güzel işliyor. Fakat en basitinden bu 3. temas ve eskiden çalışmış flip bölgeler çok önemli diye düşünüyorum. Ben genelde dostlar 3. temas gelirse orada işleme giriyorum. Stopumu da dostlar mesela ben geçen yanlış hatırlamıyorsam 86.02'den işleme girdim. Yani piyasa tepki aldığında geri döndüğünde 86.02'den işleme giriyoruz. Stopumuzu da dostlar buranın birazcık altına koyuyoruz. Yani örnek veriyorum 86'dan işleme girdiyseniz 84 bölgesinden stopunuzu yazabilirsiniz. Yani bizim burada belirlediğimiz dostlar risk ödül oranı her zaman 1'e 4 civarında olacak. 1'e 2 civarında olacak. 1'e 2 hiçbir şekilde geçmeyecek. Bakın ben mesela burada minalarımı 93 bölgesinden sattım. Yani yaklaşık olaraktan 3.42 civarında bir risk ödül oranı gerçekleşmiş. Dediğim gibi Bitcoin, eğer Bitcoin'e işlem açmak istiyorsanız Bitcoin'in chartına bakacaksınız. Fakat Bitcoin dominansı düşüyorsa burada kendinize güzel bir altcoin giriş seviyesi belirleyeceksiniz. Veyahut da eskiden belirlediğiniz destek bölgelerine gelirse bu şekilde de işleme girebilirsiniz. Bir baktığım diğer emare ise burada dostlar yine CoinGlass verisinde likidasyonlara giriyoruz. Likidasyonlara girdikten sonra total likidasyonlarda, yani toplam likidasyonlarda burada 24 saatlik likidasyon verisinin en az 800 milyon doların üzerinde olması lazım. Yani bu bölgenin ben 1 milyar, 1.1 milyar olduğunda işlem alıyorum. Geri dönüşte acele etmiyorum. Bakın şimdi şöyle bir şey var.
Şimdi Bitcoin burada sert bir şekilde düştü ya. Düştükten sonra yavaş yavaş buralarda geri çekildikten sonra buralarda işleme girmek daha mantıklı, daha risksiz. Yani bu şekilde düşerken bunu dipten yakalamanız çok zor dostlar. Bir tepki alsın, yukarı yönlü gittiğini görün. Ondan sonra fitilin altına doğru stop alarak işleminizi açın. Dediğim gibi baktığım bir diğer emare ise burada likidasyon verisinin, yani ortalama piyasada 24 saatte likit edilen insanların sayısının 1 milyar dolar civarına yakın olması. 1.2 de olabilir, 850 de olabilir, 900 de olabilir. Bu tamamen piyasanın o zamanki dinamiklerine bağlı dostlar. Şu anda 1 milyar likidite alınması piyasada gayet güzel bir dönüş emaresidir bizler için. Aynı zamanda da bu likidasyon ısı haritasını kullanmanızı öneririm. Buradaki likidasyon ısı haritasında coinlerinizi buradan aratabilirsiniz. Boğa piyasasında yükselirken mutlaka likidasyonları temizleyip yükseldiğini unutmamanız gerekiyor. Dediğim gibi dostlar, Bitcoin dominansı eğer bu Bitcoin düşüşünde artıyorsa biz burada, ama bakın çok sert bir artıyorsa, mesela 4 Aralık'ta çok sert artmış. O düşüş bugün olsaydı mesela, örnek veriyorum Bitcoin 92 bin dolara düştüğünde şöyle bir artış olsaydı, böyle bir düşüş oldu biliyorsunuz ki. Yani şu düşüş oldu 92 bin dolara düştüğünde, ama buradan da daha da yükselseydi biz burada dostlar Bitcoin'e işlem açacaktık eş zamanlı olarak. Bunu da belirteyim. Genelde şu anda dominans Bitcoin düştüğünde düşüyor. O yüzden altcoin'lere doğru işlem açmakta fayda olduğunu düşünüyorum ben. Benim işleme giriş stratejimde görmüş olduğunuz gibi top 100 totaldeki coin'lere işlem açmak oluyor. Özellikle mesela örnek veriyorum, şu anda fiyatlaması iyi olan coin'ler ne? İşte FET, AVAX, örnek veriyorum HBAR. Trendi yüksek olan, güçlü alıcılı olan coinlere long yönlü veya spot yönlü işlem açmak daha iyi olacaktır diye düşünüyorum dostlar. Buradaki likidasyon ısı haritasını mutlaka kullanmanızı diliyorum. Üçüncü işlemde bakın üçüncü temasta işleme girmek. Çok basit. Yani size burada gelip de 4 saatlik chart açıp hemen açalım. Bakın 4 saatlik chart açıp işte ne yapabiliriz burada? Diyebilirim ki buradaki Order block'tan işleme gireceğiz. Bu imbalance dolduracak falan diyebilirim. Böyle bir şey maalesef boğa piyasasında arkadaşlar price action'da çalıştığını ben çok düşünmüyorum yani. Price action tarafında çok olumlu değilim. Kripto tarafında genel olarak zaten çok iyi çalıştığını düşünmüyorum. Ben 2 yıl price action kastım. Her şeyi yaladım, yuttum. Fakat dediğim gibi ben çok boğa döneminde price action'ın çalıştığını düşünmüyorum açıkçası. O yüzden çok basit temel çizgiler çizerekten, destek belirleyerekten, mesela bakın bu bölge Mina'da normalde destek bölgesiydi. Tam şu bölge normalde gelseydi ben işleme girecektim. Kendi bildiğim teknik analiz bilgisine göre. Bu bölge hem eskiden tepe olarak çalışmış, aynı zamanda da destek olaraktan çalışmış bir bölge. Fakat ne oldu? Gelmedi. Ama üçüncü teması burada gördükten sonra dostlar bakın daha da iyi çizelim. Burada üçüncü teması gördükten sonra ben Mina'da işleme girdim ve de bir günde yaklaşık olaraktan 86'da girip 93 bölgesinde sattım. %8'lik bir kar elde ettim ve de çok da güzel oldu arkadaşlar. %8 ne demektir? Yani burada bizim için önemli olan risk ödül oranımızı çok iyi ayarlamak. Risk ödül oranı da nedir dostum diye hemen sana söyleyeyim. Şöyle stopunu 1'e koyuyorsan karını 2'ye 3'e koyacaksın. Bu kadar dostum. Başka yapacağın hiçbir şey yok. Trend yönlü işlem almaya dikkat edeceğiz. Yarın bir gün mum çubukları şu şekilde yatay ilerler, aşağı kırılır. Hop, hep böyle aşağı doğru yeni dipler, yeni alçalan dipler yaparsa o zaman short işlem açmaya başlayacağız. Ama fakat şu anda trend yukarı yönlü olduğu için ve altcoin'lerde sürekli kırılımlar geldiği için şu anda piyasayı shortlamayı ben önermiyorum. Benim de çok nadir açtığım tabii ki de shortlar oluyor. Arada bir denemek de gerekiyor. Fakat dediğim gibi şu anda sadece piyasa düzelttiğinde long yönlü işlemler açmak gerekiyor. Sadece dostlar piyasa %10 civarında 15 civarında düzelttiğinde, buradaki likidasyon verisi 1 milyar olduğunda, coinler destek seviyesine geldiğinde bile işlem açabilirsiniz diye düşünüyorum. Videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim sadece, bakın normal al sat stratejim bu değil. Bu benim sadece boğa piyasasında yaptığım bir al sat stratejisidir. Ve ben 2021'de çok ciddi paralar kazandım dostlar. Bunu da belirteyim. Siz insanların likit olduğu yerde işleme dahil olup market maker'la birlikte tekrardan piyasa kalktığında hareket ediyorsunuz. Aslında bunun mantığı budur dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok üstünkörü bir anlatım oldu. Daha detaylı anlatım istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizlere stratejilerimi paylaşmak isterim. YouTube'dan tabii ki de benim hiçbir gelirim yok. Yani sizlere yardımcı olmak. Çünkü zamanında bu boğa piyasasında Güzel kanallar yoktu. Şu anda görüyorum bayağı güzel kanallar var. Ben de güzel bir kanal olduğumu düşünüyorum. İnsanların aslında batmasını istemiyorum. Çünkü kendim zamanında batıp çıkmış birisi olaraktan çok sıkıntılı süreçler yaşadım. Umarım siz de bol kazançlı zamanlar geçirirsiniz. Herkese iyi hafta sonları dilerim.